İyi. Lan yanlış şey al. Abi tüh ya. Ah, o bacak taktikleri işe yarayacaktı. Olmadı. Kır- yıldızları alamıyorum. Yıldızları nasıl alabilirim oğlum? Yıldızlar manyak şeyler. Ah. Yalayayım şunu. Böyle bir pis sapık katil gibi. Sonra şöyle at. Ama orada olmaması çok mantıksız. Gel abim. Gel abim. Oo. Şöyle. Hadi yedin onu, yedin. Afiyet olsun. Bak arkadaşını öldürecek bunlardan biri zaten. Hiç sıkıntı yok bunda. Ee, evet. Orada sıkıntı var. Bunu atayım abi. Ne olur ne olmaz. Ama o... Tamam, orada nasıl hareket edeceğimi algıladım en azından. Her şey çok hızlı. Speedrun'ımsı. Çok hızlı. Evet. Çok iyi. Bu kadar abi. Bu kadar. That's it. Tamam, tamam. Az önce çok düşünmüşüm. Fazla düşünmemek lazım. Yeah boy. Çok iyi. Çok iyi. Bir de bunu tutarsan. Aman Allah. Ben bunun için doğmuşum. Aa, bunun için değil. Delirttiniz lan adamı. Delirttiniz oğlum. Nasıl kazanamıyorum ben onu? Nasıl ha? Nasıl ha? Al bunu da ye. Bak hiç atamam bunları. Atamamışım zaten. Tamam. Tamam. Çok iyi. Lanet herif. Aa, lanet herif. Beni çok sinir ediyorsunuz ha domates kafalar. Beni çok sinir ediyorsunuz. Yok olmuyor böyle. Aa, öyle alttan yumruk atılmaz tabii Doğukan. Her türlü yok. Bu teknik işe yaramıyor. Bu teknik tehlikeli bir teknik. Her kişi uzmanlaşmadan yapamaz bunu. Aynen. Ben biraz ucundan biliyorum sadece tekniği. Çok ucundan ama. Aa, mamma mia! Pizzanın içine girmek için domates adam, anladım.
Tamam. Bunu da al bakalım lanet herif. Güzel. Bu sefer geçiyoruz. Bu sefer geçiyoruz. Güzel güzel. Güzel. O da çok iyi. O da çok iyi. Ona var mıymış? Varmış. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Sadece başka eşya kalmadı. Tamam. Uf! Ucu ucuna. Ben bundan nasıl hayatta kalabilirim ki? Ben hayatta kalamam bundan. Allah! Allah! Uf, o çok fena gitti. Ama lazım artık onu. Kardeş. Tamam, sonunda ve geçtik bölümü. Huu. Yeah boy. Bu. Allah'ım ne oluyor? Korku filmine döndü birden.
Destroy the pyramid.
Köpek. Kelebek.
You will be rewarded.
Ke- Lan ne oluyor? Şey açtım. Kelebek. Oh, destroy the pyramids.
Take the disc.
Tamam. Alayım kanka. Özür dilerim. Nereye takacağım? Buraya takacağım tabii ki her zamanki gibi. Yoksa bunun içine mi takacağım bu sefer? Ama kıçıma mı sokacağım? Bir instruction bir şey ver. Kafamın içine takacağım. Allah, kafamın içine taktım. Ben neyim ki? <laughs> Allah. Simulation in a simulation in a simulation falan gibi bir şey bu. Çok ayrı bir şey. Köpelbek. Köpeğin her boka benzedi o zaten. Tamam. Tamam. Çok iyi bir paralı katilim ben bundan sonra. Hmm. Mis gibi geçti. Hmm. Puh. Havada tuttum. Havada tuttum. Bam. Ya korkacaksın benden. Özellikle de elimde bu silah varken manyak herif. Özellikle de bu silah varken. Kork şimdi. Aa, aa, aa. İyi girdi bu. Bu sağlamdı. Omnivar kırk iki teşekkür ederim abi Prime'ını bana kullandığın için. Bam. Şu. Mm. Yeah boy. Hadi arkamla keseceğim. Şu. Kestim lan. Aa, <laughs> yüzüme yine korktum yine. Oğlum çok korktum. <laughs> Direkt yüzüme yedim çünkü. Manyak herifler. Manyak. Üf, o neydi? O ne chat? <laughs> Abi. Olmuyor. Çok. Çok. Çok iyi geçtim ben ha.
Tamam. Ama ben burada bir şey yapamam ki bu böyle. Cidden ben burada bu abilerimizi mi bekleyeceğim? Oha! Bunun üç yüz taneyle de zor ki bu iş. Ben galiba birinin içine girebilme özelliği vardı da. Değil mi? Benim birinin içine girme özelliğim vardı ama ben onu kullanmıyorum. Bilmiyorum sanırım nasıl kullanacağımı. Hop. Yeter! Merminiz bitti lan! Polat Alemdar mısınız? Nesiniz? Mermi de bitmiyor. Hmm. Al. Yok abi, bu sefer de takıldığımız bölümlerden biri bu. Olmuyor. Slime Rancher oynamayı düşünüyor musun? Bilmiyorum ki düşünür müyüm? Infinite Ammo. Her filmde her şeyde böyle ya. Bu arada ekran yine gitti. Lanet olsun. Hmm. Bunu illa manuel elle yapmam gerekiyor ya. Nerede olduğunu da göremiyorum şu an. Bu doğru mu? Bu doğru. Doğru mu asmış? Ah. Five Nights at Freddy's geçmeyi düşünüyor musun? Abi bugün korkmak pek avantajlı olmayacak bizim için gibi. Tamam, iyi. Bence şöyle yapayım. Bak bütün herkes tam da. Şu adam önceden gitmeli. O adam gittiği sürece yapabiliriz. Hatta ondan sonra aynen. Sadece en zor kişilerden birini yok etmemiz gerekiyordu. Çok iyi. Tam ayağından vurdum. Vuramadım sandım, korkmuşum. Güzel, güzel. Mantıklı şeyler yapmak lazım. Bunun mermisi kalmadı ki. Neyse. Bunlarla bir şeyler yapabilirim en azından. Ben onu alsam abim. Ben onu alsam. Elim uzanmıyor. Tamam. Ah, nasıl? Ay Allah. Kardeşim özür dilerim. Ben kendime sokacağım sen. Rahat et. Şakaydı aptal herif. Ya bu bölümün de içine sıkışıp kaldık chat. Tamam. Son üç hak, tamam mı? Son üç hak, ondan sonra tamamen bırakıyorum. Adalvik olur gibi. Hmm. Basket. LeBron be. Oha. O, öyle de mi yapabiliyordum lan? Mermiyi havada öyle kesebiliyor muydum? Uf, o çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Her türlü yiyorum ki. Bölümleri bile beynime yiye yiye nasıl geçtiğimi unutmam peki. Ciddi anlamda unutmuşum nasıl geçtiğimi. Tam tutamıyorum da artık.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam. İyiyiz, iyiyiz. İyiyiz. Ben neredeyim? Buradayım. Güzel. Al bunu. Al bunu. Hayır. Alma bunu, tamam mı? Alma bunu kardeş. Yeter artık. Tamam, ben bunu yayın dışı bitiririm. Son bölüm falandı galiba. Normal Superhot oynadım ben. Piramite gidince bitiyordu. Piramitteydik şu an. Yarın daha farklı bir şey bulacağım size chat. Yarın efsane bir şey bulacağım size. Ah, yine terlemişiz. Yine saçlar alnım falan. Gidik. Aga be. İyiydi iyiydi. Yine fena değildi. E zaten yayını erken kapatacaktım. üç saat yaptık. Takıldık. Üzerine de V R oynamak ekstrasıydı ya. Cidden açım chat. Börek yemem lazım. Ben aç geldim yayına yayın yapacağım diye. O zamandan beri kaldı. Neyse, neyse. O zaman yarın Pistol Whip diye bir oyun var. E, o çok güzel. Böyle bildiğin Beat Saber gibi müzikler falan filan var. Böyle ateş ediyorsunuz, vuruyorsunuz ama onun D M C'yi var mı acaba? Bilmem. Hiçbir fikrim yok. Onu bir şekilde hallederiz. Veax, teşekkür ederim abi. Hoş geldin. Pa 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 para. Börek çekilişi yap. Ama börek değil, börek. Uf. Tamam. Güzel yayındı. Tatlı yayındı. Hug Nation be. Dünkü yayın işte birazcık da böyle daha heveslenelim falan diyeydi. Güzeldi. Arada bir ara vermek güzel oluyor. Onun dışında hiç okumadığım birileri var mı? Green Rangers abi.